<laughs> Selam herkese. Birkaç gün önce toplulukta şöyle bir yazı paylaşmıştım. Hemen yazıyı da okumak istiyorum sizlere. Canım YouTube ailem, selam. Şöyle bir video çekmeyi planlıyorum. Siz de isterseniz bu sefer benden değil sizden konuşalım. İçinizden ne geliyorsa, ne söylemek istiyorsanız söylemek istediklerinizi yorumlar kısmına bırakın. Ben de video içeriğinde isimlerinizi okuyarak seslendireyim yazdıklarınızı. Burada bugünlerden bir anı olarak kalsın. Çok uzun olmayacak şekilde yaşadığınız bir anı olabilir. Birine söylemek istediğiniz bir şey olabilir. Ne isterseniz yorumlarınızı bekliyorum diye yazdım sizlere. Tam tamına 222 tane yorum var. Tam 222 tane yorum var arkadaşlar. Elimden geldiğince umuyorum ki hepsini okumak istiyorum. Ama bir video içerisinde olmayacak büyük ihtimalle bu. Artık iki videomu bölerim, iki videoya mı bölerim yoksa üç videoya mı bölerim bilmiyorum. Hem sizin açınızdan güzel olur. Çünkü bugün burada okuduklarımı eminim ki ileride birkaç sene sonra bakacaksınız açıp da. Kimisi işte bebeğine bir şeyler söylemek istemiş, kimisi sevdiğine bir şeyler söylemiş, kimisi tatlı tatlı anılarını anlatmış. Hepsini okuyamadım açıkçası yorumların. Bazıları kaldı, bazılarını okudum. Ama bugün buradan hepsini okuyacağım umarım ki size. Çok uzatmadan hemen başlamak istiyorum. Elimden geldiğince hızlı hızlı isimlerinizle birlikte okuyup bitirmeye çalışacağım. Öyleyse vakit kaybetmeden başlayalım. İlk yorumla başlıyorum. Sinem Öztürk, hani sen paylaşmıştın ya hayalini gerçekleştirdin maşallah. Ben de size bakınca hayalimi görüyorum. Ben kızımı kaybettim. 3 gün yaşadı ve en büyük hayalim senin gibi Mila gibi evlat sahibi olmak. Rabbim kimseye yaşatmasın. Sizi de Allah'ım korusun. Sağlıklı günleriniz olsun inşallah. Bir gün hayalimin gerçekleşmesi dileğiyle iyi ki varsın. Ben de hayalim gerçekleşince seni paylaşacağım. Canım daha önce de yazmıştım. Hepimiz birbirimize dua edelim. Hep inşallah diye tekrar yazdım demiş. Çok üzüldüm. Hani şu anda söyleyecek bir kelimem yok ama Rabbimden sabır diliyorum sana. Bebeğin melek olmuş ve dualarım her zaman seninle olacak. Artık bütün dualarıma seni de katacağım Sinemciğim. Hepimizin de duaları Sinem'le birlikte olsun deyip bir sonraki yoruma geçiyorum. Cristiano Vettel yazmış. Kızım Yağmur, şu an 5 ayını doldurmak üzeresin. 3 Mayıs 2019. Maskeli insanların ve hastalı günlerin içinde doğdun. Ama ben de baban da her zaman her şeyden korumaya çalışıyoruz. Daha doğmadan seninle o kadar konuştuk, o kadar sevindik ki şimdi çok mutlu bir bebeksin. Babanla biz birbirimizi çok severek evlendik. Ve seni öğrendiğimiz gün bizim en güzel günümüzdü. Seni mutlu, merhametli, akıllı ve sağlıklı biri olarak yetiştirmeye çalışıyor. Seni çok seviyoruz kızım. Gelişinle evimize bereket getirdin. Tıpkı ismin gibi. Her gülüşün içimizi ısıtan bir güneş. Kalbimizin ve aşkımızın en güzel ispatı. Senin güzelliğin. İyi ki benim kızımsın.
İyi ki bizim kızımızsın. Sağlıkla ve mutlulukla büyü Yağmurumuz. Ve kalp. Çok güzel. Umarım Yağmur da bunu seneler sonra burada izler ve annesinin ona söylediklerini görür. Elif Erkaya, ben 34 haftalık gebeyim. Bana bebeğim ikili testte boyun kısmında kist var demişlerdi. O an hayatımda hiç görmediğim, hiç kokusunu, hareketini hissetmediğim birisi için saatlerce ağladım, dua ettim. Bu sevgi bir mucizeydi benim için. Başka doktorlara gittim. Onlar herhangi sorun görmedi, hamdolsun. Çok mutlu oldum. Bütün hamileler sağlıkla kucaklarına alır inşallah demiş. Ay okurken gözüm doldu istemsizce. Çok şükür bir sıkıntı yokmuş. Ayşe Metin, evliyim ve bir kızım var. Evlendiğimizden beri kayınvalideyle yaşıyoruz. 3 sene oldu. İster istemez problemler oluyor ve ben de artık kendi ailemin yanına geldim. Bir an önce eşimin iş bulmasını ve düzen kurmayı istiyorum ve korona da bitsin artık. Amin Ayşe'cim inşallah. Hülya Can, Mügeciğim seni 2019 ev turundan beri takip ediyorum. Çok pozitifsin. Bebişiniz de çok tatlı maşallah. Evli değilim henüz ama her videonu izliyorum. Çok tatlısın, teşekkür ederim. Aslı Boyraz, 2 sene sonra evleneceğim. Eğer Allah nasip eder de bir kızım olursa adını Mila koyacağım. Zaten daha önceden düşündüğüm isimlerden biriydi. Sizi çok seviyorum. Mila'yı benim için öper misin? Burada bir videodan sonra öpeceğim. Dünyanın en pozitif annesi diye de hashtag koymuş. Teşekkür ederim Aslı'cığım. Yeliz Sayım, sevdiğim biri var ama aileme söyleyemiyorum. Nasıl söyledim babana ve sizi çok seviyorum. Mila'yı da öpüyorum. Benim çok spontane oluştu açıkçası. Pat diye söyledim. Bence senin de öyle olsun. Böyle hiç düşünmeden bir anda böyle pat diye söyle. Ahsen Doğan, okullar açılsın artık. Çocukları evde zapt etmek zor Müge. Seni izleyerek moral buluyorum. Çok tatlısın gerçekten. Evet zor çocukları zapt etmek ama olabildiğince evlerde kalalım. Bugünlerde geçecek inşallah diyoruz. Selin Aktaş, üniversite sınavına hazırlanıyorum ve şu olanlardan dolayı motivem hiç yok. Ne yapacağımı bilmiyorum. Sizi çok seviyorum. Canım, evet kötü bir dönemden geçiyoruz ama olabildiğince böyle biraz dışında tutmaya çalış çünkü hayatın söz konusu. Tabii ki bu sene olmazsa seneye olur. Bu dert değil. Yine de canını sıkma ama moralini de yüksek tutmaya çalış derim. Realist, keşke insanlara beslediğimiz ilginin karşılığında bize de kendimiz gibi hürmet olunsa ve kadir kıymetimiz bilinse. O kadar ikiyüzlü insanlar görüyorum ki vay be bu da böyleymiş diyorum. Keşke öyle bir şey olsa da insanların kalbindeki kötülükleri hemen okuyabilsek. Çok isterim ama imkansız öyle bir şey. Rabbim her şeyi görüyor. Herkesi kendisi gibi bir insanla karşılaştırsın inşallah. Seviyorsun Mügeciğim demiş. Amin canım. Pelda Yiğit. Ya böyle düşünmen çok hoşuma gitti canım benim. Seni daha çeyiz hazırladığın dönemlerden beri takip ediyorum. Şimdi ise kızım var. Zaman nasıl geçti öyle? O dönemler bu kız çok tatlı, çok samimi ve çok içten demiştim. Ve takip ettikçe seni çok sevdim. Yakın bir arkadaşımmışsın gibi hissediyorum. Hep böyle kal. Gerçekten siz de benim için öylesiniz. Hani burada bu yorumları okuyorum ama sanki böyle arkadaşlarımın yazdığı şeyleri okuyormuş gibiyim. Ve hani hepinize böyle zaten fark ediyorsunuzdur, tek tek değer veriyorum ve herkesin olabildiğince geç de olsa yorumlarına dönmeye çalışıyorum. Hepinizi ben de gerçekten arkadaşım gibi görüyorum. Dediğim gibi bu YouTube benim bir ailem ve biz burada bir kocaman bir aileyiz gerçekten.
Günay Nezerova. Selam Mügecim, seni ve Mila'yı çok seviyorum. Öpüyorum ikinizi de. 6 aylık oğlum var, Revit. Onu çok seviyorum. O benim kalbimde. İyi ki hayatımızda bu melekler var. Bu karantinada evdeyiz. Ailemi çok özledim. Babam, annem, onları çok seviyorum. Ve bir an önce onları görmek istiyorum. Bunları söylersen çok sevinirim. Azerbaycan'dan yazıyorum. Adım Günay. Söyledim Günaycığım. Biraz Azerice yazmışsın sanırım. Ben toparlayıp normal Türkçe olarak kullandım hepsini. Türkçe olarak söyledim hepsini. Çağla Taylan. 2 yıldır nişanlıyım. Seni her zaman takip ettim ve fikirlerim fikirlerime çok benziyordu. Seni kendime çok yakın hissettim. Bebişin güzel, ailenle güzel yıllar diliyorum. Çok teşekkür ederim. Tülay Yılmaz. Bebeğim var 6 aylık. 45 gündür evdeyiz. Öyle ki çöpü dışarıya koyarken bile mutlu oluyorum artık. Asansörü görünce insan sevinir mi ya? Dışarı çıkmayı çok özledim Mügeciğim yazmış. Gerçekten ben de. İnan ki ben de ya. Çöp atmaya bile çıkmıyorum ben. Biraz korkuyorum artık çünkü. Melis Epet. Ben bir çocuğu sevdim. Onun için futbol öğrendim. Wow. <laughs> Bir yıl onu sevdim. Ondan sonra duygularım bitti. 6-7 ay önce o bana çıkma teklif etti. Aa, çocuk için sen git futbol öğren. Sonra duygularım bitsin. İşe bak. Neyse hayırlısı diyelim bakalım. Leyla Mammatli. Mügeciğim seni çok seviyorum. Azerbaycanlıyım. Buradan Azerbaycan'a kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Beni gerçekten çok Azerbaycan'dan tanıyan, çok Azerbaycan'dan takip eden insanlar var. Hepsi o kadar böyle tatlı, o kadar güzel yürekli insanlar ki daha önce hiç Azerbaycanlı arkadaşım olmamıştı. Ama bu YouTube sayesinde gerçekten bir sürü Azerbaycanlı arkadaşım da var. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum ve hepinizi gerçekten içten seviyorum. Şeyda Saraçoğlu, Müge seni Instagram'dan ve YouTube'dan bayağıdır takipteyim. İnşallah bir gün Düzce'ye yolun düşerse seninle karşılıklı konuşmayı çok isterim. Mila'yı öp benim yerime, çok tatlı demiş. İnşallah ben de çok isterim. Bu olaylar biraz geçsin, atlatılsın, etraf durulsun, Mila biraz büyüsün. Mutlaka bir görüşme yapmayı istiyorum. İstanbul'da böyle herkesin ortak noktası olabilecek bir yerde inşallah bir gün buluşur, görüşürüz ve birlikte karşılıklı oturup kahve içeriz, sohbet ederiz. Ben de çok istiyorum bunu gerçekten. Ayşenur Karakoç, hamilelikten bu yana seni severek izliyorum. Mila ve benim Asmin aynı günde oldular. Asmin de 36 haftalık doğdu. Hangi ayda neler yapıyorsa Asmin de aynısını yapıyor. O yüzden seni kendime çok yakın hissediyorum. Bu arada çok içtensin, samimisin. Çok severek takip ediyorum. İyi ki tanımışım seni. Ay, çok teşekkür ederim. Asmin'le öp olur mu benim için? Hatice Erciyes. Öncelikle sağlıklı olalım istiyorum. Sonra şu korona bitsin. Ağustos'ta düğünüm var. Sorunsuz atlatayım ne olur ya yazmış. İnşallah canım, inşallah. Saniye Taşkın. Evrene mesajımı ilet Mügeciğim. Bir an önce korona belasından kurtulalım. Amin. 30. yaş günüm yaklaşıyor. Evde karantinada kutlamak istemiyorum. Seni ve Mila'yı çok sevdim. Videolarınızın devamını bekliyorum. Sağlıklı günler Milacığıma maşallah demiş. Çok teşekkürler. Evde de geçirsen bu doğum gününü Yani bu da böyle bir anı olarak kalsın. Üzülme, olur mu yine de? Melek Okur. Sizin kadar güzel ve içten anne olmak istiyorum ileride. İnşallah nasip olur. Bebeklere aşırı düşkünüm. Anne babanın aşırı sevgisiyle büyüyen bebek huzurlu ve hayata bakış açısı daha pozitif oluyor diye düşünüyorum. Mila bebek de çok, çok şanslı. Sizi severek takip ediyorum demiş. Çok teşekkür ederim. Eminim çok daha güzel bir anne olursun. Şefik Bayramova. Bebişim Mila'dan yarım ay küçük. Her şeyimiz aynı. Her ay bittikten sonra çekilen videolar o kadar hevesle izliyorum ki çünkü anlattıklarınızı yaşıyor oluyoruz ve birçok şeyde örnek alıyoruz. Oo, çok tatlısın. Yarım aycık büyükmüşler. Büyükmüş. Rabia Aşçı, hayatımda ne kadar büyük konuştuysam hepsi başıma geldi ve asla birlikte olmam dediğim karakterle şu an nişanlıyım. Aşk güzel şey ve selam. İnşallah seninki gibi bir evliliğimiz olur. İnşallah canım benim. Ahsen Kani, hamileyim. Ayın 4'ünde pazartesi günü cinsiyetini öğreneceğiz. Eğer kız olursa ismini Mila koymak istiyorum. Seni gerçekten çok seviyorum. Çeyiz hazırlıklarından bu yana takip ediyorum. Rabbim yolunu açık etsin inşallah demiş. Amin hepimizin inşallah. Lütfen Ahsen'cim, ben de çok merak ettim. Şu an bu videoyu pazartesi günü çekiyorum. Yarın, bu akşam ve yarın anca editlemem biter inşallah. Çarşamba günü yayınlamayı planlıyorum videoyu. Bebeğinin cinsiyetini aşağı yorumlara bırakırsın. Merak ettim gerçekten. Bakalım Mila'ya adaş mı geliyor? Seher Vakti, merhaba, ben de yeni kanal açtım. Henüz abonem 91. İnşallah ben de sizler gibi iyi yerlere gelirim. Hayal gibi ama olur belki. İnşallah canım benim. İstersen olur.